A B D'nin Ankara Büyükelçisi Tom Barrack geçtiğimiz hafta Fener Rum Patrikhanesi ruhani lideri Bartholomeos'u ziyaret ederek ziyaretin arkasından Bartholomeus için ekümenik ifadesini kullanması kamuoyunda ve medyada yeni bir tartışmanın fitilini ateşledi. Habertürk yazarı Murat Bardakçı konunun cahilane bir bilgi yanlışlığından kaynaklandığını ifade etse de farklı kesimler Tom Barrack'ın ifadelerine sert tepki göstererek onu istenmeyen kişi ilan edilip ülkeden dahi çıkartılmasını talep ettiler. Peki ekümenik tartışmaları nedir? Fener Rum Patrikhanesi'nin bu konudaki iddiaları nelerdir? Ve Türk kamuoyu bu konuyla alakalı ne biliyor ve ne düşünüyor? Fener Rum Patrikhanesi'nin tarihi kabaca bin yedi yüz yıldan fazla bir süreyi ihtiva ettiğini biliyoruz. Roma döneminden sonra Bizans'ın da resmi kilisesi olarak varlığını sürdüren bu kilise, Osmanlı döneminde millet sistemi içerisinde değerlendirilse de Tanzimat ve Meşrutiyetle beraber bazı imtiyazlarını kaybetmiş, Lozan'da ciddi tartışmaların odağında bulunmuş ve günümüzde de ekümenik meselesi üzerinde hala devam eden tartışmaların odağında bulunuyor. İstanbul ilk defa bin dört yüz elli üç senesinde Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedildiğinde Patrikhane'ye geniş haklar ve imtiyazlar tanındı. Fatih Sultan Mehmet özellikle İstanbul'un fethi sırasında Patrikliğin Katolik Kilisesi ile birleşmeyi reddeden tavrından dolayı kilisenin varlığını tamamen ortadan kaldırmak yerine vergi muafiyeti, kiliselerin camiye dönüştürülmesine müsaade etmemek ve patrikhanenin başındaki ruhani lideri divanda söz sahibi bir yetkili olarak atamasıyla birlikte Fener Rum Patrikhanesi geniş yetkiler elde etti. bin dokuz yüz kırk sekiz senesinde Dünya Kiliseler Birliği'nin kurulmasından sonra dünyada artan Sovyet tehdidine karşı Fener Rum Patrikhanesi'nin Ortodoks dahi olmayan A B D, A B ve Dünya Kiliseler Birliği tarafından kuvvetli bir şekilde desteklenmesi bu kiliseye, bu patrikhaneye daha doğrusu Türk kamuoyunda bir takım şayiaların ve şüphelerin gölgesinin oluşmasına neden oldu. Murat Bardakçı köşe yazısında ekümenik kavramını evrensel kelimesi yani Grekçedeki ilk anlamıyla tanımlamaktadır. Eskilerin tabiriyle cihan şumul kavramıyla açıklamaktadır.
Oysa aynı kelimenin ekümene kavramı üstünden baktığımızda çevresel olarak genişleme ve merkezin çevreye tahakkümü anlamlarına da geldiğini biliyoruz. Başka bir ifadeyle ekümen kavramı Hristiyan çevrenin merkezde bulunup çevreyi tahakkümü altına almasıdır. Bu hem dini hem de ideolojik bir anlam olarak bu kavramın içerisinde kullanılmaktadır. Peki Fener Rum Patrikhanesi'nin geçmişi, kuruluşu ve içinde kaldığı tartışmalar nelerdi? Roma döneminde merkezi yerlerden dini otoritenin iradesini kırmak ve merkezden uzaklaştırmak için Antakya ve İskenderiye gibi bölgelere patrikliklerin verildiği ve buralara taşındığını biliyoruz. Milattan sonra üç yüz seksen bir yılına geldiğimizde ise İmparator Theodosius merkezdeki dini yapıları kuvvetlendirmek, başka bir ifadeyle dini siyasetin tahakkümü altına almak için çevreye yayılmış patriklikleri İstanbul'a taşıyıp İstanbul'un patrikliğini ilan etti. İstanbul'un bu tavrından sonra Efes'te toplanan Ekümenal Konsül bir karara varır. Buna göre Roma, İskenderiye ve Antakya dışındaki patrikliklerin varlığı reddedilir. Bu karardan sonra devreye giren Roma İmparatoru Efes'te tekrar bir konsülün toplanmasını talep eder. Konsül tekrar toplanır ve İstanbul'un bir patrikhane olarak tanınmasını tekrar reddeder. İstanbul'un bu siyasi dayatmaları sonrasında Antakya'da bulunan Hristiyanlar Nasturilik adında yeni bir mezhep kurarken Roma İstanbul'un giriştiği bu tavra karşı sert tepkiler gösterecekti. Roma İmparatoru Marcian bu gelişmeler üzerine bugün Kadıköy olarak bildiğimiz Kalkedon'da mahalli bir ekümenik toplayarak burada bir patrikliğin kurulduğunu ilan eder. Fakat Roma burada kurulan patrikliğin bir havari tarafından kurulmadığını ve meşru kiliseler tarafından onanmadığı için burada kurulan patrikliğin meşru olmadığını ilan eder. Dolayısıyla her ne kadar biz Hristiyan kiliselerin resmen bin elli dört yılında ayrıldığını düşünsek de milattan sonra altıncı yüzyıla girdiğimiz süreçte patriklik ve ekümenlik kavramları üzerinde başlayan tartışma Hristiyan kiliselerinin kesin bir hatla ayrılmasına neden olmuş. Hatta bu süreçte Hristiyanlık alemi içerisinde yeni mezheplerin doğmasına neden olmuştur. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra daha önce de söylediğimiz gibi bu bölgede bulunan Fener Rum Patrikhanesi'ne geniş yetkiler tanıyarak ekümenik sıfatıyla varlığını korumasına müsaade etmiştir. Yalnızca Fener Rum Patrikhanesi değil, Anadolu'da bulunan Ermeni Patrikhanesi'ni de İstanbul'a taşıyarak geniş yetkiler ve haklar tanımıştır. Bu geniş hak ve yetkiler Hristiyan alemi üzerinde öyle müsbet etkiler oluşturmuş ki Dönemin papası Fatih Sultan Mehmet'e yazdığı bir mektupta eğer Hristiyanlığı kabul edersen Batı alemini de Osmanlı himayesine vermeye hazır ifadelerini dahi kullanmaktan çekinmeyecekti. Fakat ilerleyen süreçte Osmanlı Devleti ve Fener Rum Patrikhanesi arasında kurulan ilişkiler sarsılmaya başlayacaktı. Önceleri bunun temel nedenleri Katolik dünyasıyla kurduğu ya yakın ilişki ya da düşmanlığa varan ilişkiden kaynaklı olarak Osmanlı döneminde bazı patriklerin ya boğdurulduğu ya da Afrika'ya sürgüne yollandığını biliyoruz. Bunların başında birinci Kirilyos ve ikinci Kirilyos geliyor. on sekizinci yüzyıla geldiğimizde ise Osmanlı Devleti ilk defa siyasi nedenlerden dolayı bir patriği boğacak ve bu isim üçüncü Bartholomeos olacaktı. on dokuzuncu yüzyıla geldiğimizde ise artık Fener Rum Patrikhanesi Megala İdea dediğimiz Yunan fikrini, yani Yunanistan'ın yeniden kurulması fikrinin hararetli destekçilerinden olmasından kaynaklı artık Türk halkı, Türk devleti için bir tehdide dönüşmeye başlayacaktı. Özellikle patrikliğin başında bulunan isimlerin yabancı devletlerle kurduğu ilişkiler, onlarla sürdürdüğü münasebetler Türk devleti için bir beka sorununa dönüşecekti. Fener Rum Patrikhanesi ile alakalı Türk halkının menfi anlamda en fazla gerildiği dönem hiç şüphesiz yok ki Kurtuluş Savaşı ve Yunanlıların Anadolu'yu işgal süreci olacaktı. Bu dönemde Fener Rum Patrikhanesi'nin Yunanlılarla kurduğu ilişki ve bu ilişkinin sonucu olarak Yunanistan'ın Anadolu'da gerçekleştirdiği işgaller Türk halkı üzerinde derin tesirler yaratacaktı. Elbette bütün bir Hristiyan alemi bu şekilde düşünmüyordu. Bunların içerisinde asırlardır Türk halkıyla komşuluk ve vatandaşlık hukuku ilişkisi içerisinde varlığını sürdürmesinden kaynaklı olarak Patrikhanenin giriştiği duruma muhalefet eden isimler de bulunuyordu. Bunların başında Papa Eftim geliyordu. Papa Eftim, Fener Rum Patrikhanesi'ni hedef alarak söylediği şu sözler hala hatırlardadır. Mezhebimizi şerre alet ederek Türk olduğumuz halde Helenizm propagandasıyla aldatılarak aslen Yunanlı imiş ve aslına geri dönermiş gibi azınlık hukuku iddiasıyla mezhebi millete karıştırarak bir taraftan bizi Yunan işlerine alıştırmak hilelerini kullanma ve diğer taraftan umumi vekilimizcesine hakkımızı istiyoruz der gibi vaziyetler alarak Avrupa'ya karşı hükümetimizden şikayetçi sıfat ve vaziyetle göstermeye kalkıştılar. Bu satırlardan da rahatlıkla anlayabileceğimiz üzere Papa Eftim Ankara'da ve Kurtuluş Savaşı'nı destekleyen Türk halkının ve Hristiyan aleminin varlığını, geleceğini birlikte okuyan bir isimdi. Papa Eftim'in duruşu sonrasında birçok metropolitin toplandığı bir konsül İstanbul Fener Rum Patrikliğini reddederek Anadolu'da yeni bir patriklik kurdular.
Bu patrikliğin başına da Papa Eftim getirildi. Papa Eftim Ankara'ya geldiğinde onu karşılayanlar arasında Mustafa Kemal Atatürk bulunuyordu ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmanın sonucunda Müslüman mebuslar Papa Eftim'i ayakta alkışlıyorlardı. bin dokuz yüz kırk sekiz yılına geldiğimizde ise dünya artık gömlek değiştiriyordu. Yeni dünya düzeninde Batı bloğunun en büyük düşmanı olarak Sovyetler görülüyordu. Batı dünyası için Sovyetler karşısında siyasi birlik kadar dini birliktelik de son derece önem taşıyordu. Bu anlamda bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Dünya Kiliseler Birliği kuruldu ve bu kilisenin ilk adımı Türkiye'de İstanbul'da bulunan Fener Rum Patrikhanesi ile ilişkiler kurmak ve bir araya gelmek oldu. Burada mezhepler arası diyalog adıyla başlatılan süreç bin dokuz yüz altmış dört, altmış yedi ve iki bin altı yılına kadar süren bazı önemli gelişmelere neden oldu. Önceleri bir mezhep diyaloğuyla başlayan bu süreç daha sonrasında dinler diyaloğu adı altında genişletildi. Fakat kırılma noktası olarak gösterilen en temel nokta Türk vatandaşı değil de Yunan vatandaşlarının İstanbul Fener Rum Patrikhanesi'nin başına atanma teşebbüsleri ve iki bin altı yılında İstanbul'u ziyaret eden Papa'nın, ki bu İstanbul ziyaretinin nihai amacı Katolik Kilisesi ile İstanbul'da bulunan Ortodoks kiliselerin birleştirilmesiydi. Papa'nın İstanbul ziyaretinde kullandığı bazı ifadeler Türk halkı için büyük bir yıkıma neden olacaktı. Çünkü İstanbul'u ziyaretinde Papa, Hazreti Peygamber, Hazreti Muhammed için onun getirdiği mesajlar insanlık için şerden başka bir şey değildir ifadelerini kullanacaktı. Geldiğimiz noktada Sovyet tehdidinin ortadan kalkmasına rağmen bugün hala A B D, A B ve Ortodoks olmayan bazı kesimlerin ısrarla patrikhane ve patrikhane çevresi üstünden oluşturdukları ekümenik baskının nedeni Türk halkının zihninde, mana dünyasında bazı şüphe ve şayaları büyütmeye devam ediyor.